bin yetmiş bir yılında Romen Diyojen'den aldık. Dolayısıyla topraklarımız üzerinde hak sahibi olduğunu iddia eden insanların Romen Diyojen'le akrabalık peyda etmesi lazımdır. Şayet Abdullah Öcalan ve yanındaki cinayet şebekesi diyorlarsa ki biz Romen Diyojen'in çocuklarıyız, onlarla konuşacak bir şeyimiz yok ama yapacak işlerimiz vardır. Dolayısıyla Romen Diyojen'den aldığımız topraklar üzerinde sahiplik cümlelerine tahammül edemeyiz. Türkiye ait olan her şey herkesindir. Biz bize ait olan her şeyin benim diyen herkese ait olmasından iftihar eden bir âlicenap milletiz. Yani bırakın Kürtlerimizi, Kürtçülerimizi, bu topraklar benim diyen Yahudinindir arkadaşlar. Bu topraklar benim diyen Rum'undur arkadaşlar. Bu topraklar benim diyen Ermeninindir. Ama bu topraklardan bir çakıl taşı alıp gidiyorum diyen bu topraklara pasaportla girer arkadaşlar. Pasaportla girmek zorunda kalır. Bizim için bu meseleler konuşulurken siyasi koordinat vermek kastıyla söylediğim cümlelerdir bunlar. Siyasi koordinatlarımızı böyle veriyorum. Kürdün Kürtlüğün hakkını, hukukunu korumak Türk'ün Türklüğün şeref borcudur. Biz bunları hükümetin yaptığı gibi bir cinayet şebekesine konuşturtamayız. Ama varlığı bu memlekette